Merhaba arkadaşlar, Semragurimiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kafamız bu şekilde yarım kalmıştı. 30 sıra düz bir şekilde örmüştük. 12 ilmekle başladık arkadaşlar. Bir tek bir çift yaptık. 2 tek bir çift yaptık. Bu şekilde 9 tek bir çift olana kadar devam ettirdik. Normal tığ işi yaptığımız gibi 6 kez artırma yapıyoruz. Artırmalarımız bitti. Şu an şişimizde 66 tane ilmek olması lazım. Evet arkadaşlar. Bu arada bir de zorunlu olmamakla beraber içine bu şekilde 30-35 santimetre kalınlığında, pardon uzunluğunda elektrik teli kullanırsanız daha güzel durur. Ama kullanmayabilirsiniz de. Şimdi devam ediyoruz. Eksiltmelere başlayacağız. İpimizi, işaret ipimiz burada görüyorsunuz. Bunu bu şekil uzatıp şuradan geçirelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane düz bir şekilde ördüm. İkisini beraber alıp bir tane eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Diğer şişimize geçiyoruz. 7 8 9. 9 tane düz ördüm. Tekrar 2 ilmeği birlikte alıp eksiltme yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 9 tane düz, bir tane eksiltme yaparak başlangıç yerimize kadar gelelim. 9 tek bir tane eksiltme yaparak başlangıç yerimize kadar geldik. Bu sırada hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde örüp başlangıç noktamıza kadar geri geliyoruz. Düz bir şekilde örüyoruz. Bir sıra düz olarak geldik. Eksiltme yapmadık. Şimdi yeni sıramızda işaretleyicimizi buradan geçirelim tekrar.
1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane tek örüyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 6 7 8. 8 tane düz ördük. Bir tane eksiltme yaptık. Bu işlemi 6 kez tekrarlıyoruz arkadaşlar ve işaretlediğimiz yere kadar geliyoruz. Ondan sonra bir sıra boyunca eksiltme veya artırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Evet, 8 düz bir eksilt olarak sırayı tamamladım. Daha sonra da bir sıra boyunca tekrar işaretlediğim yere kadar düz örgü yapıp geldim arkadaşlar. Her eksiltmeden sonra bir sıra düz örgü gidiyoruz. İşaretleyicimi ters tarafa geçiriyorum. Yeni sıraya geçiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane düz örgü örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane düz, bir eksiltme yapıyoruz. Bu şekilde işaretlediğimiz yere kadar geliyoruz. Bir sırada düz bir şekilde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, işaretleyicimizi alıyoruz. Yeni sıramıza geçiyoruz. 1 2 3 4 5 6. 6 tane düz örgü örüp bir tane eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. 6 tane düz ördük.
Bir tane eksiltme yapıyoruz. Ve bu şekilde 6 düz bir eksilt olarak yine sıra başımıza kadar geliyoruz. Sonra tekrar bir sıra düz örgü örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi işaretleyicimizi tekrar arka tarafa geçiriyorum. Yeni sıramızda 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz örgü, bir tane eksiltme. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz örgü. Burası tek kaldı arkadaşlar. Şu şişimizi alalım. Evet, sıradaki şişimizi aldık. Bir tane eksiltme. 5 düz, bir eksiltme olarak işaretlediğimiz yere kadar geliyoruz. Daha sonra tekrar yine bir sıra düz şekilde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, yeni sıramıza geldik. İpliğimizi, işaretleyicimizi bu tarafa geçiriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 tane düz örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. Tekrar burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Onu bu şişimize alalım. 4 düz, bir tane eksiltme yaptık. Bu şekilde 4 düz bir eksilt olacak şekilde arkadaşlar işaretleyicimizin olduğu yere kadar geliyoruz. Bir sıra yine düz örgü örüyoruz. Evet arkadaşlar, 4 tek, bir tane de eksiltme yaptık ve bu durumda artık elyaf doldurmaya başlayacağız için arkadaşlar. İçine biraz elyaf dolduralım. Kafamızın şeklini oluşturalım ve gelelim. Düzenli her yere yayarak doldurmaya özen gösterin arkadaşlar. Aşırı sıkı veya çok az bir şekilde doldurmayalım. Orantısına dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, kafamızın içine biraz elyafımızı doldurduk. Buradaki açıklığı da kapatmadık. Daha sonra bu ipimizle buradan dikiş şeklinde büzüştüreceğiz. Şimdi yeni sıramıza geçiyoruz. Şu şekilde de göstereyim. Daha sonra biraz daha dolduracağım arkadaşlar. Bu durumdan sonra biraz ördükçe ara ara dolduracağız. Şimdi yeni sıramıza geçiyoruz. En son 4 tane düz, bir tane eksiltme yapmıştık. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane düz örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Şu tavşanı şu şekil alayım. Bir tane eksiltme yaptık. Tekrar 1, 2, 3. 3 tane örüyoruz. Yine burada tek kaldı arkadaşlar. Onu buraya alalım. Hatta şişimizi de azaltalım. Şu şişle örmeyin, bunu koyayım. 3 tane düz ördük. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Eksiltmelerimiz ve artırmalarımız aynı hizaya denk gelmesi lazım arkadaşlar. O şekilde düzenli olur. Bir kere daha yapalım. 1, 2, 3. 3 tane düz ördük. Bir tane eksiltme yapıyoruz. 3 tek bir eksilt olarak işaretlediğimiz yere kadar geliyoruz. Daha sonra tekrar bir sıra düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, 3 tane düz bir tane eksiltme yapınca 24 tane ilmeğimiz kaldı. Bunu da 8 8 3 tane şişe bölüştürdüm arkadaşlar. Bakın burayı bozmadan başlangıç yerimiz böyle açık kaldı. Onu da bölüştürdük. Şimdi bir sırada düz ördük. İpimizi tekrar bu tarafa alıyorum. Bu sefer son eksiltmemizi yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2. 2 tane düz örgü, bir tane eksiltme. 1, 2. 2 düz, bir tane de eksiltme yapıyoruz. Buradaki şişlerimizi de şu şekilde ayarlayalım. Tekrar devam edelim. 1, 2. 2 düz, bir tane de eksiltme arkadaşlar.
Bu şekilde iki düz bir eksilt işaretlediğimiz yere kadar geliyoruz. Bir sıra yine düz örüyoruz ve gelelim. Evet arkadaşlar, şişimizde ilmek sayımız 18 tane kaldı. Şimdi buradan işaretleyicimizi bu şekil getiriyoruz arka tarafa. Şimdi arkadaşlar artık artırma veya eksiltme yapmadan 6 sıra boyunca düz örgü örüp geliyoruz ve ara ara içine de tekrar elyaf doldurmayı ihmal etmiyoruz. Düzelterek elyafımızı da dolduralım. Burayı da 6 sıra düz bir şekilde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, 6 sıra düz bir şekilde ördüm. Ondan sonra biraz daha elyaf ekledim. Şöyle sıkılığını da kontrol edelim. Bunu şu şekilde yaparak dağılımını da sağlayabilirsiniz. Şimdi tekrar artırmalara geçeceğiz arkadaşlar. En son iki tane düz ördük, bir tane eksiltme yapmıştık. İşaretleyicimi bu tarafa aldım. Bir, o ilmek kaçırdım. Evet. 1, 2 tane düz örgü örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bu şekil. Tekrar 1, 2. 2 düz ördüm. Bakın buradan İnat etti, geçmedi. Bir tane artırma yapıyorum. Bu şekil arkadaşlar, iki tane düz, bir tane artırma olana kadar işaretlediğimiz yere geliyoruz ve tekrar bir sıra düz bir şekilde örüp gelelim. Yeni sıramıza geçtik. İşaretleyicimizi arka tarafa alıyorum. Yeni sıramızda 1, 2, 3. 3 tane düz örüyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 düz, bir tane artırma yapıyoruz.
Bu şekilde 3 düz bir artır olarak işaretlediğimiz yere kadar gelip bir sırada düz örüyoruz. Evet, yeni sıramıza geçtik. İpimizi geçirelim. Şimdi burada 1 2 3 4 4 tane düz, bir tane artırma. 1 2 3 4 4 tane düz, bir tane artırma. Bu şekilde yine sıra başımıza kadar gelip bir sırada düz örelim. İşaretleyicimizi yerine koyuyoruz. Arka tarafa geçiriyoruz. Bu sırada 1 2 3 4 5 tane düz örüp bir tane artırma yapıyoruz. 1 2 3 4 5 5 düz ördük. Bir tane artırma yapıyoruz. Bu sırayı da tekrar sıra başlangıcımıza kadar 5 düz bir artır olarak gelip bir sırada düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, 5 tek bir düz olarak sıramızı tamamladık. İşaretleyicimizi geçiriyoruz arka tarafa. Evet. Şimdi buradan sonra arkadaşlar 6 düz bir artırma yapacağız ve bir sıra düz öreceğiz. Daha sonra 7 düz bir artırma, bir sıra düz. Daha sonra da 8 düz bir artırma yapıp tekrar bir sıra düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi 8 tane artırma, 8 tane düz ördüm, bir tane artırma yaptım. 3 tane şiş takılı. Şimdi örmem biraz zorlaştığı için 4. şişimizi buraya takacağım. Şimdi bizim 60 tane ilmeğimiz var. Bunu 4 şişe hesaplarsak 15 tane düşüyor. Şimdi onu beraber ayarlayalım. İşaretlediğimiz yer burası. Şimdi artırmamı yaptım. Bir sıra düz yapacağım. O esnada değiştireceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bunu bu şekil koyuyorum. Diğer şişimizi alıyorum.
Şuradan şöyle. 1 2 3 4 5. Şurayı da şöyle yapalım. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14 15. Bunu da bırakıyorum. Bu şişimizi alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Buraya 5 tane daha öreceğiz. 11 12 13 14 15. Diğer şişimizi alalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Bu şekilde paylaşımımı yaptım arkadaşlar. Eşit bir şekilde şişimizi taktım. Şimdi işaretleyicimizi arka tarafa geçiriyoruz. Ve burada 36 sıra düz bir şekilde örüp geliyoruz arkadaşlar. 36 sıra.